Metal blok ikimiz yok mu ya?
Vereyim ben sana. Var bende.
100 tane,
Bende var. 58 tane var.
60 tane var. Bende de 60 var.
Eyvallah.
Tamam. 100 küsür oldu işte. Ne yapıyordum ben? Ha, boru. Şundan iki tane yap. Sağ taraf tamam. Atmazsa bunu bir çevireceğiz. Döndüreceğiz bunu.
Attı.
Hayır. Çok tuhafsın. Attı mı? Tamam.
Ben buraya koyuyorum bunu.
Tamam. Bak mesela ben buraya tahta koydum ya. Dandik tahta.
Ha, yuvarlak işareti çıktı orada.
Aynen. Sonsuza dek üretecek şimdi. Malzeme bitene kadar.
Anladım.
Daha edemiyoruz mu bunu?
Edebiliyoruz. Yuvarlağa tekrar basarak.
Ha, tamam. Bende gözükmüyor da.
Camı alayım şuradan bir. Böyle. Tamam. Çok da güzel oldu.
Bak, şu an otomatik craft'ımız var. Tüketimimiz var. Bir de yiyelim
Aşağıya keşke demir yapsaydık lan.
yapalım. Ama metal birle yapalım.
İşte o yüzden dedim de yarıya kadar keselim o zaman. İyi yayınlar, iyi geceler.
Yani,
Tamamdır Ahmet. Görüşürüz. Gerçi ben de erken kalkacağım ama. <laughs> Çıkamıyorum. <laughs> Oyun bırakmıyor.
ya çıkman lazımsa ben çıkarım, sıkıntı yok.
Yok lan, senden alakası yok. Bir alakası yok.
Koştur, koştur. Tamam. Oğlum bir işin yok be. Envanterin de yok. Bir şeyin de yok. Bir işe de yaramıyor. Adam o kadar laf ettik.
Ne yapıyorsun lan?
Yemeğe geliyor.
Yemek yapması çok güzel değil mi ya? Tadından bakıyor. Çok güzel yapmışlar animasyonları.
Aynen ya.
En azından onu yapabilmişler.
Ne yapıyorduk biz?
Mobil base.
Yok, sıradaki adımımız neydi?
Tekerlekler. Amortisörler. Borular. Dönüş mekanizması. Koltuk.
Her şeyini hallederiz.
Şimdi o zaman bak benim şeyi getireyim arabaya.
Mal bu. Mevzu bu. Bunu modifiye edeceğiz.
Bak.
Bunu değiştireceğiz.
Bundan ne almak istiyorsan hepsini alabilirsin.
Ya aklımda bir şey mekanizması var. Süspansiyon mekanizması.
Şimdi şey diyeceğim sana. Çok önemli bir konu var. Söyleyeyim mi?
Heh,
Götümüzü nereye koyuyoruz?
koymuyoruz.
Olmaz, yürümeyecek mi bu?
Nasıl?
Yok ya aman.
Buraya koyarız işte.
Bu nasıl malzeme toplayacak?
Yanında araç durunca doluyor ya. Araç yanına park eder.
Oğlum öyle şey mi olur? Bu yürüyecek, gidecek. O zaman şöyle bir şey yapalım. Yok, olmadı.
Ne olur? Yanında durur. Tamam.
Böyle olsun. Zaten aşağıda olacak ya tekerler. Altılı. 2 4 6 2 4 6.
Bir dakika.
Oh olmadı.
Onu koysana bir de. Aynı şekilde koysana.
E, anladın mı? Ha sen koruma olarak yapıyorsun çerçeve.
Çerçevesini çıkarayım. Mesela bunun etrafına da bir şeyler koyarız. Bu işte merkezde durur. Malzemeleri toplar.
Olur olur ama şey diyeceğim yani bu teker mekanizmasını sen anladın mı ki? Nasıl yapacağımızı?
Ben tekeri şey düşünüyorum. Dört tane süspansiyon bir tekere tutacak. Ama üst üste değil böyle.
Aa, hayır hayır.
Bunlar yan yana.
Adamın yaptığı sistemi yapmayalım mı? Yani iki süspansiyon iki teker. Bak bütün süspansiyonlarımı atıyorum ben envanterdeki tekerleri falan.
Ha, benim aklımda şöyle bir sistem var.
Sandığa.
Sana göstereyim önceden. Sen araçtan anlıyorsun. Benim daha önceden araç sistemi yok.
Anlarız.
Ya da tamir etmiş.
Allah.
Ben şöyle bir şey
Yani o oh.
bir dakika. Ya kaba taslak bir şey çıkaracağım şuradan. 10 numara bir şey çıkartmam bir şey değil de.
Bakalım.
Hızlı olsun diye şey, acele değil. İşte olmadı da ne mevzuyu anlamışsındır.
Yani umarım. Anlamadım da neyse işte.
Yani süspansiyonlar şunu tutacak. Şöyle. Kısa mı lan bu? Hele kısaymış. Ya işte şöyle.
Bir de sağ sol tarafta. Tamam işte oğlum aynı mantık. Adam mantığı işte.
Dört tane olacak ama bir teker tutacak bunu.
Dört tane.
Ha, he, dört tanesi bir teker burada duracak.
O zaman dört teker.
He, dört teker. Dört süspansiyon bir teker de Olmaz mı böyle?
Ya oğlum bence şey yapalım bak, adam sistemi çok güzeldi.
Bir tane de oradan doğru alıp koydum.
Onu yapamaz mıyız?
Edecek olursak
Yaparız.
Hem bak daha güzel olur bak. 12 ortada koltuğu tam ortada. Sağ tarafta hem toplayıcı hem şey. Biraz daha genişletelim bu arada. Çok dar oldu bu. Bak bunu alalım buradan. Çok saçma bir sistem oldu bu. Bunu buraya koyalım yine. Bir dakika olmadı bu.
Dar olsun, şey olsun diyor.
Bak.
Kompakt olsun.
Bu sağ sol tarafa doğru biraz daha genişlesin bu bak. Gel buraya. En az bu kadar daha genişlemesi lazım.
Bir dakika
Bence.
ben müzik kafa kalmadı benim. Hem seni dinleyip hem müzik dinlemek zor.
Gibi. Ortaya da koltuğu koyarız, anladın mı?
Bence şurayı bir tık daha bir uzatalım.
Bende tahta kalmadı. Yapamıyorum. Ben şunlardan çalayım dur.
Ne olur. Ne oldu lan? Kafana niye vuruyorsun? Yazık kafana. Bana patates lazım. Patates, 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 patates.
Hadi lan hadi 30 bin. Aa, işte 30 bin. 30 bin 24 bin dokuz. Ben dedim yolun yarısı bitti demiştim. Abi 2 günde 5K geriye kaldı 10K.
Tamam.
10 var 20K kaldı. Kasarız.
Bir tane şey üretsene. Düz zamboru. Buraya koltuk sığar zaten. Tam olur yani.
Başlattım.
Ben bu motoru söküyorum bundan. Bu arabayı yok edelim direkt. O adam sistemini yapalım. Koltuğu alıyorum ben buraya. Lüks koltuğu. Lüküs. Aa, motorları alacağım.
Alayım mı?
Al al.
Aldım.
Şunu da al.
Bence elektrikli motor yedek olsun.
Aynen öyle yapsam zaten de.
Benzini kasması daha kolay. Ne bileyim yokuşta
Hatta onu şeye bağlayalım bak. Hani madenciler var ya. Onlara bağlayalım. Çok çok hızlı yapıyor çünkü.
ne olur.
Koltuğu da bağladım. Konumu da güzel değilse değiştir.
İyi ya.
Boruyu bağlıyorum. Son boru bugün.
Tamam. Güzel.
Sin
Şimdi bunu hem madenci hem şey mi yapalım diyorsun? Hem oduncu hem madenci.
5. He. Hayır bak. Madenci yaptığın zaman oduncu da olur zaten bence ya.
Tamam madenci ile oduncu yapalım.
Ya da şöyle bir şey yapalım. Bak bu araba var ya. Bu arabayı madencilikten çıkaralım. Sadece oduncu olsun bu araba.
Hangi?
Şu.
Ya bence bunu her şey parçalayacak şekilde yapalım. Tamam mı? İki tane de kendimize az yakan, hızlı giden araç yapalım.
Tamam.
Tamam bak benimki mesela hızlı gitmese bile şey iyi yani. Sen böyle
Az yakar çok kaçar. Aman ama yapar.
aslında bunun ağırlığını azalt. Neyse şimdi bu aracı boş ver de. Ya bir kere bak görüyor musun? Bak teknoloji budur. Teknoloji budur.
Fena.
Bak kalkıp inecek. Araya da delay koydum.
Bayağı ya. Öyle. Tamam, şimdi bunun teker sistemi nasıl yapacağız? Boru sistemini alta boru çekecek miyiz?
Çekelim mi?
Yani adam yaptığı sistem aslında kötü değil. Çok güzel. İki süspansiyon, iki teker. Yani bal gerekecek tamam ama adam küçük teker kullanıyor bu arada.
Hı, aynen.
Bir büyük teker iki süspansiyona ne diyorsun?
Olur. Sağdan soldan şey yaparız. Bağlarız. Sen şöyle diyorsun değil mi? Ben seni yanlış anlamadım değil mi?
Bak şöyle bir şey yapalım mı bak. Bir bana bak. Ben böyle bir sistem yapayım ben sana. Şu düzlüğü arabanın tabanı, tamam mı?
Tamam.
Dur, süspansiyon ver bana iki tane.
Bende bir tane var.
Dur şuradan alayım. Şuraya attım ben iki tane. Arasında tekerin olduğunu düşün.
Ben de aynısını diyecektim sana. Şunlardan koyarız.
Aralarında rulman, tekeri koy. Ama tutar mı bilemem. Tekeri ikisi de.
Araya da şundan koyarız. Şöyle. Şunlara da bir rulman koyarız.
Rulman koy bakayım ikisini de. Çalışacak mı? Aa, onlara mı?
Ha.
Çıkarsan koyacak. Ha, yerin altına çok basılı. Bu arada sağdakine bağlanmadı galiba.
Bağlanmasın. Var olsun diye var.
Ha, bağlanmış. Tamam. Ya oğlum borular sökmesi kolaymış. Değil.
Biraz sürüyor ya. Normal şey kadar değil.
Sıkıntı değil. Sen şimdi bu şey yapsana bir. Lift'i bir daha bir şey yapalım mı? Ortadan yapsın.
Biz yarın da benim gözler artık açılmıyor.
Anlamadım.
Benim gözler artık açılmıyor. Yarın devam etsek.
Aa, bir dakika. Sağ tık basılı kaldı. Olur olur.
O zaman ben çıktım. Bir de şu seni delirttiğim klibini aldıydı ya. Şey. Kliplere nereden bakıyoruz?
Bunu da sileyim amına. Psikopat anlayacaklar bizi amına.
<laughs>
Şimdi sen de bir de öyle dersin.
Ha, popüler klipler.
Oğlum sen manyak mısın ama ya?
<laughs>
Böyle kısa değil lan. Bir dakika.
Nerede ya? Son klip nasıl gözüküyor ya?
Ne bileyim.
Video, klipler, en iyi. En iyi gözüküyor sadece ya. Ama kapanmadım ya. Ümit doğru söylüyor. Ben küfür etmem, söverim. Başka ne Survival oyunu. Oo, Survival oyunu. Bak hani tüm Scrap Mechanic klipleri şu an önümde. <laughs>
Niye bu kadar kısaldı?
Enes klip almış.
Ee?
<laughs> Bak bu oldu. Tuttuğu şey.
Aa, bu aralık niye kaldı lan? Aa. <laughs> Aralık yokken aralık bırakmaya başladı.
Hayda Enes duymuş. <laughs> Ya bu klip de güzelmiş.
O klibi bana da atsana, böyle izleyeceğim ben de.
Bak bak. En güzeli şu. Nerede o? Niye nasılsın? Burada, burada. Şu var ya şu. <laughs> Gülmekten öldüm ya. Dur bakayım.
Allah belanı senin amına kodumun öyle.
Bu mu acaba?
Bak yana şeref. Arkamdan gelmiş havruya bak. Görünecek bir şey göremiyorum.
O değil, o değil. <laughs> Klipleri.
Ümit niye Ümit? Uzat yönü.
Aynen aynen.
La siktir git oradan. La git oradan. La etme şunu bana Ümit. Ümit niye Ümit? Niye Ümit? Neden?
Videoyu indir.
İndirme lan piç. <laughs>
Hayatımda gördüm.
Bizi diskoya
En komik video.
Bok diskoya.
niye götürmüyor?
<laughs> Geldiğin gibi disko mu diyeceğim oğlum ben?
<laughs>
Ne yapıyorsun Jaklas? Sınar.
Ay
Bak yolcu koltuğu yaptım.
Nasıl olmuş? Oo.
Enes de oradan sana akıl mı veriyor?
Hmm.
Enes senin güttüğün koyun kadar Hayat abinin çobanlığı öğrettiği adam var ya, ona göre.
Şey 3 3 O diye bir video var ya. O.
Hı.
Bunun yerine küfür etseydim çocuğa daha iyiydi ya.
O da güzel.
Ben de şey bekledim mi?
Yok.
Bizi diskoya
3 <laughs> Doğru söylüyor var bir de ya.
Bok diskoya.
Yiğit doğru söylüyor. <laughs>
Ne demiş ki?
niye götürmüyor?
<laughs> Geldiğin gibi disko.
Neresi kimse.
339 ve 5 aboneyi kapatalım.